Arkadaşlarım, bugün sizlerle beraber Toca Life World hileli nasıl yüklenir? İlk önce bende olduğu için sileyim. Hemen sildikten sonra çıkalım. Ve ilk önce Google'a giriyoruz. Google arama yerine ay ne oldu ya? Bakın şurada Play Mods yazıyor. Şu. Şöyle. Neyse ilk çıkana tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şurada indirmek yazıyor. Bakın Play Mods'un bakın tam, tam burada indirmek yazıyor. Play Mod'un altında ona basıyoruz. Bakın dosya tekrar indirilsin mi? Ben çünkü bende vardı. Tekrar indire basıyorum ben. Sizde de öyle olursa. Sonra ben sizin ayrıntılara girmenize gerek yok ama ben yüklenene kadar ayrıntılara girmeyi çok seviyorum. Aça basıyoruz. Dosya indirin, aça basıyoruz. Sonra yükleye basıyoruz. Şöyle bir şey çıkıyor yanımıza, yükleniyor yazıyor. Şimdi bunun bu arada o dolmadan iptal şurada yazıyor. İptale basabilirsiniz. Uygulama yüklendi diyor. Aça basıyoruz. Şöyle. Tamam. <laughs> Şimdi buradan bakın Toca Life World yazıyor. Bakın güncelle yazıyor. Ben bir güncelleyeceğim. İzin ver. Bulamazsanız Toca Boca yazabilirsiniz. Eğer şurasında bu arada ses geliyor dışarıdan, özür dilerim. Şurada mod yazıyor. Şu an camın kenarında, yani cam yanında var, o yüzden yazıyor. Şurada mod yazıyor. Mod yazmıyorsa, bulamıyorsanız mod yazanını. Şurada bakın Mod yazıyor. Ona basabilirsiniz. Bütün mod olanlar burada oluyor. Sonracığıma buranın 100 olmasını bekliyorsunuz. Bu arada illa Toca Boca değil. Mesela Mega World, Mega Şehir. Bakın burada da var. Bunun da yine moduna basabiliyorsunuz. Bakın bunu da ben kurayım. Bende yok çünkü. Reklam izle diyor. Bazen reklam izletmiyor, bazen izletiyor. İkisi de aynı anda yüklenebiliyor ama ikisi de 100 olması gerekiyor. Sonra bakın burada bir sürü oyun var. Veya işte Megaworld istemiyorsanız benim oynadığım oyunlardan ben kendime yazıyorum. PKX'de. Bakın modlusu. Aç aç diyor da ben. Bakın burada bir sürü oyun var. Ya da isterseniz siz her şeyi yazabilirsiniz. Ne oynuyorsanız. Burada sadece ama hepsinin hilelisini yüklüyorsunuz. Yükleyebiliyorsunuz. Şimdi ben bu arada Toca Life World'unuz silinmesi lazım. İlk önce onu sileceksiniz. Varsa sileceksiniz. Sonra buradan öyle yapabiliyorsunuz. Yoksa olmuyor. Mega World'unuz da varsa onu da silmeniz lazım. Buradan şeylesini yükleyeceksiniz. Ben bunlar 100 olsun size göstereyim nelere basacağımıza. Evet, 100 olunca geleceğim. Bu arada çok üzgünüm. Çünkü iPhone'larda ve Apple'larda yüklenmiyor. Çok üzgünüm. Yani iPhone veya Apple kullanıyorsanız yükleyemezsiniz. Sebebini ben de bilmiyorum. Dur. Şöyle damlacıklar yapalım. Dur.
Toca Life Minnoş. Bu arada bir tane YouTuber var. Onu da hemen göstereyim. Bir dakika oraya gireyim. Toca Life Minnoş yazınca şöyle biri çıkıyor. 2000 abone, 2100 abone. Ama bu ben değilim. Benimki bulayım göstereyim ben. Benim bu. Ya bilmiyorum. Ben bu adı kendim böyle yani yaptım. Kendim minnoş koymak istedim. Minnoş olsun dedim. Minnoş koydum. Ondan bilmiyorum işte. Bu arada yani sorularınızı yani bir dahaki şeyim belki sorularınızı yanıtlıyorum olabilir. Sorularınızı yanıtlıyorum çekersem size söylerim. Neyse hemen girelim. Bakın burası 15 mesela. Şimdi 100 olsun ben geleceğim. Minnoşlarım eğer bakamıyorsanız ay şurada bir dakika. Neyse. Onu ben de anlamadım biraz. Evet, bu arada bakın dışı doğru yüklediyseniz dışı böyle olacak şeyin. Şimdi ben bunu buraya ekleyeyim. Neyse 100 olunca görüşürüz. Minnoşlarım ya da 100 olmasını beklemiyorum. 100 olunca yükle diyor. Yüklüyorsunuz. Bitiyor yani. Ve buna sahip oluyorsunuz. Benim bugünkü videom bu kadardı minnoşlarım. Eğer beğendiyseniz videomu kanalıma abone olmayı, like atmayı sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Ay.